Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna başladık. Buckshot Roulette. Yanımda Eray var. Eray hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hadi yavaştan dizelim. Başlayalım. Tabiri caizse Rus ruleti oynuyoruz arkadaşlar. üç dolu, iki boş mermim var. Mermimiz var. Evet, ilk hamle Eray'dan gelecek.
Önce bir bakalım içine.
Sıkıntı kardeşim.
Sıkıntı kardeşim ya. Biliyor musun?
Yandık, kafayı yedik. Vurma abi. Abi.
Bazen
Gittim. Tamam, o da iyi. Biz bir telefon kullanalım. Telefon pek işimize yaramadı.
içeridekileri sor.
Telefon pek işimize yaramadı. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Biz bir içelim içeceğimizi.
<laughs>
Bir şeye güveniyorum. Telefona güveniyorum. Aha.
Zort.
Zortladık valla. Vay arkadaş. Çok hızlı bitti sanki ya.
Zort.
<laughs> Tam zortladık.
<coughs>
Oyun çok eğlenceli ama ya.
Sarıyor.
Round ikideyiz. Kardeşim bizim de şansımıza adam akıllı bir şey çıkmıyor ki.
Hep sen mi şanslı olacaksın oğlum? Biraz da biz olalım.
Doğru. dört dolu iki boş.
Uy, dörde iki.
Çok sıkıntı. Biz bir bakalım ya.
Hepsi sana verdi.
Eray'ım seni severim.
Kafaya patlatacak şimdi.
Seni <laughs> severdim ama gittin artık.
<coughs>
Hayda. Sıkıntı. Oo.
Keyif sigarası içiyorsun.
Fark ettim. Bir can daha verdi.
Kesiyorsun ucunu. Sonra dua ediyorsun.
Sıkıntı kardeşim. Oo. <laughs> Gittik. Hayda. Şöyle yapalım ya.
Son bir boş kaldı.
Ben bir şansımı deneyeyim. Emin olamadım ya. Hayda yandık.
Aa!
Bir daha açacağım lan.
<laughs> Aa!
Bu kafana gider ama işte.
Al işte.
<laughs> Şimdi sıkıntı daha büyük ama. iki boş iki dolu yarı yarıya.
Yarı yarıya. <clears throat> Ben bakayım şunu bir ver bakayım.
Tamam, garanti bitti bu elde ya.
Görüşürüz.
Maalesef görüşürüz.
Goller için tebrikler. Tabii çok üzüldün. iki sıfır öndeyken berabere kalmak şampiyonluk yolunda rakibinizin de puan kaybettiği haftada üzdü sizi. Nasıl yorumlayacaksın?
Kesinlikle kazanmamız gereken bir maçtı. Başka bir şeye tahammül edecek artık gücümüz de kalmadı.
Onun namlunun ucunu kesti şey iki can aldığı için bu şekilde rahat öldürebiliyor. Son rounddayız. Çek kardeş her şeyi.
Hadi ah be.
Hmm.
Aa güzel güzel. Sevdim.
Bana da güzel geldi. İki dolu bir boş.
Kimden başlayacak acaba? Ah be.
Kimden başladı? Biz bir bakalım.
Gördün mü? İyi bak.
Eray'ım seni severim.
Seni severdim. Ya sana rağmen
İşte sende şimdi sıkıntılar var.
yine severdim. Tıp tıpı tıp tıpı tıp tıpı. Onu ver bakayım bir. Hmm.
İyi de.
Şunu da ver bakayım.
Biz yine öldük.
Küt.
Küt. <laughs> Maalesef üç sıfır kaybettik.
Aa, ah be.
Sen nasıl tahmin edemedin onun?
Oğlum son şeymiş lan, düşünmedim hiç.
Oh shit.
Al işte.
Azer her türlü vurdun anasını satayım ya.
Harbiden şey. Yok ya.
Ha,
Biz şunu bir içelim önce de.
adam keyif cigarası patlatıyor.
Ben kendimi bir sıkayım ya.
Aynen. Azer, oyun Azer oyun verdi ya.
Evet. Döndü. Hmm.
Al dedi vur dedi. Al dedi çocuklarını al git dedi.
Sıkıntı kardeşim.
Hı. Oo. üç üç.
üçe üç.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim. Kafa kafaya.
<clears throat> Ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Benim garibanlık. Hayda, onu yapmaman lazımdı işte ya. Oo, bir de namlu başını kesti. Bitti bu muhabbet ya.
Namlu başını
Bitti bitti, her türlü bitti. Önümde büyüteç var. Ee, ne yapacağız şimdi?
beni de bitirebilirsin. Bilmiyorum.
Ben şöyle bir şey bir deneyeyim. Önce bir sistemi hackleyeyim. Bu kaçıncı fişek ya?
Bilmiyorum.
Denemekten başka çarem yok.
Ah.
Oo.
<laughs> Öldüm ya.
<laughs> Bir kere de bizden yana olsun oyun artık, yeter. Kazandın kardeşim. Seni tebrik ediyorum.
En zenginiz yine.
Eline koluna sağlık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler ve iyi günler dilerim.